Merhaba dostlar. Bugün bir hayli e, gelişme var. E, çok yeni özel gelişmeler. Bunlardan biriyle direkt mevzumuza başlayalım. Ülkemiz Türkiye Ekim ayında öyle bir hamle yaptı ki aradan daha üç ay bile geçmeden Avrupa Birliği'ne doğalgaz ihraç eden bir ülke olduk. Bu nasıl oldu? Nasıl bir e, zincirleme hareket hemen açıklayayım. yedi Ekim günü, geçtiğimiz yedi Ekim'den bahsediyorum. Türkiye boğazlardan gemi geçiş ücretini tam beş misli arttırdı. Dünyada da hiçbir ülkeden gık çıkmadı arkadaşlar. Neden çıkmadı derseniz, böyle bir hakkımız vardı da ondan. Yani hem Montreux Boğazlar Sözleşmesi hem de Birleşmiş Milletler'de yapılan anlaşmalar bize bu hakkı zaten tanıyordu. Öyle anlaşılıyor ki en uygun zamanı kollamışız, en uygun koşullar ortaya çıkınca da bombayı patlatmışız. Üstelik öyle bir durum var ki her yıl Temmuz ayında fiyatı güncelleyeceğimizi de ilan ettik. Bu kararın zincirleme bazı sonuçları oldu. O sonuçlar da bizim için kadayıfın üstündeki kaymak oldu. Şöyle örnek vereyim. yüz elli bin ton doğalgaz taşıyan bir e, L N G gemisi diyelim. Boğazlardan geçmek için bundan böyle bize altı yüz bin dolar ücret ödemek zorunda. Şimdi böyle bir durum ortaya çıkınca Bulgaristan'la Yunanistan'da apar topar masaya oturdular. Yunanistan'ın Dede Ağaç Limanı'ndan başlayıp Bulgaristan'ın Burgaz Limanı'nın arasına kadar giden bir boru hattı inşa etmek ve boğazları da bypass etmenin yolunu aramaya başladılar. Çok kısa bir zaman içinde o işin hiç de o kadar kolay olmayacağı ortaya çıktı. Bir kere adamların parası yok. İkincisi, var olan limanları uygun değil ve dahası bu işi yapacak zamanları yok. E ihtiyaçsa acil, ne yapacaksın? <laughs> Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Yapmak istedikleri hattı biraz araştırınca tam yirmi sekiz seneden beri bu hatla ilgili görüşmeler yaptıkları ve yirmi sekiz senedir bu hattı bir türlü hayata geçiremediklerini de bu projenin çok eski bir proje olduğunu da öğrenmiş oldum. Bu arada Boğaz'dan geçiş zammına geri dönersek şöyle de bir durum ortaya çıktı. Hani diyorum ya zincirleme diye. Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılında Karadeniz ve Akdeniz'de yapacağı bütün keşif sondajlarının parası bu yapılan zamla çıkartılmış oldu. Sadece bu zamdan gelen para sayesinde iki bin yirmi üçte yapacağımız sondajlar bedavaya geliyor. Anlayacağınız, ee, bir taşla kaç kuş. Ve durun, daha bitmedi, dahası var. Ee, gene adamlar baktılar ki boğazlardan gaz geçirmek pahalı. E, boru hattı işi de yaş. Ellerinde Türkiye'den başka adres kalmadı. Türkiye'den Bulgaristan'a doğalgaz taşıyacak bir boru hattı hazırda zaten var arkadaşlar. Bulgaristan dünyanın değişik ülkelerinden doğalgaz alıp gemilerle getirip, e, boğazlardan geçirmek yerine bu boru hattını kullanarak Türkiye'den doğalgaz ithal etmeye karar verdi. Ve bununla da kalmadı. Ben daha geçen haftaki videomda doğalgazı satacağız derken iki ülke, yani Türkiye ile Bulgaristan aralarında doğalgaz transfer anlaşmasını ayın üçünde üç Ocak iki bin yirmi üç tarihinde imzalandı. Böylece ne oldu? Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinde bir ilk gerçekleşti ve biz resmen enerji ihracatçısı ülkeler sınıfına girdik. Anlaşmaya göre önümüzdeki on üç sene boyunca Bulgaristan'a her sene bir buçuk milyar metreküp doğalgaz satacağız. E bu gelişmeler tabii Yunanistan'ı çıldırttı. Birdenbire karasularını on iki mile çıkarma konusuna yeniden bir gündem getirdiler. Yunanistan bunu yaparsa ne oluyor biliyor musunuz? Akdeniz'den Karadeniz'e izin almadan gemi geçiremiyoruz. Ne biz geçirebiliyoruz, ne Ruslar geçirebiliyor, ne Amerikalılar. Herkes Yunanistan'dan izin almak zorunda kalıyor. Herifler Ege Denizi'ni komple kapatıyorlar. Yani bu da tam Avrupa'nın istediği şey işte. Ee, Doğu Akdeniz'e el koymak, öyle diyelim. Uyanıklık yapıyorlar. Hem yük gemilerinden geçiş parası alacaklar, hem de canları isterse savaş gemilerinin geçişine engel olacaklar. Yani buna söylenecek güzel bir takım laflar var ama güzel Türkçemizde burası yeri değil. Onun için, ee, söylemeye gerek yok. Ama Boğazların bir nevi, e, yerini alacak bir Yunan karasuları hayal etmişler. Kardeşim, senin öyle bir dayatma yapacak gücün falan yok. Türkiye cevabını verdi. Tamam kardeş, savaş sebebidir, sıkıysa yap. Ben bunu savaş ilanı kabul ediyorum dedi ve şimdilik bu konu kapanmış oldu.
Yalnız siz de haklı olarak soracaksınız. Doğalgaz nerede? Öyle ya, yani şimdi Karadeniz doğalgazı daha karaya gelmemiş. Bulgaristan'a verecek bir buçuk milyar metreküp doğalgaz nereden bulunacak? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. İki tane kaynağımız var. Şimdi şaşırmaya hazır olun. Hep birlikte Mart ayının sonlarında Filyos Limanı'nın açılmasını bekliyoruz ya hani. Ondan önce açılacak çok büyük başka bir doğalgaz limanımız var. Saros Körfezi F S R U Limanı. Hatırladınız mı? İşte bu liman iki üç hafta içinde kocaman bir doğalgaz limanı olarak açılışına tanık olacağımız, e, bir eser. Hiç şaşırmayın. Bu liman Filyos Limanı'nın aksine dikkat ettiyseniz sessiz sedasız yapıldı. Pek de reklam edilmedi. Neden? E çünkü çevre katliamı yaygaraları koparmaya hazır e, bir sürü vakıf, bir sürü dernek, gazeteci, siyasetçi falan var. Eser ortaya çıkmadan ortalığı karıştırmak ve olabilirse engellemek isteyecek olanlara fırsat verilmek istenmediğini de ben şahsen düşünüyorum. Tabii Türkiye kendi altınını çıkarmaya kalkınca bin dokuz yüz doksan yedi yılında Boğaz Köprüsü'nü kapatmaya, kendini zincirlemeye kalkanlar, o zamanlar kopartılan gürültüler, bunları hiç unutmadık. Böyle cam gibi net hatırlıyoruz. Ve o yüzden yıllar kaybettik altın üretimi konusunda. Bu yüzden ben, e, belki de limanın açılışı sessiz sedasız gerçekleşir diye düşünüyorum ama gene de illaki haberimiz olacaktır. Ayrıca Bulgaristan'a gaz gönderebilecek bir kaynağımız daha var. O da dört buçuk milyar metreküp doğalgazla ağzına kadar dolu Silivri doğalgaz depolama tesisimiz. Çok yakın zamanda sadece üç hafta önce açılışı yapılan bu tesisimizde bulunan gaz tek başına Bulgaristan'a üç sene yetiyor. Elimiz işte o kadar rahat. Ben bu politika işlerinden hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Siyasi muhabbetlere de hiç girmediğimi gayet iyi biliyorsunuz. Yani özellikle kanalımı takip edenler çok iyi bilirler bu konuyu. Gene de şu son üç dört yıl içinde yapılanları enerji konusu başta olmak üzere gördükçe Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım diyorum ve tebrik ediyorum hükümeti.
Olan bitenin dahası da var. Sayın Cumhurbaşkanı e, bir telefon görüşmesi yaptı. Ee, Ukrayna'nın başında bulunan Zelenski isimli zatla bir e, telefon görüşmesi yaptı ve bu görüşmeden sonra da bir e, açıklama yapıldı. Açıklamada kullanılan bir cümle vardı. Cümle şöyle, hemen okuyayım size kağıttan. Türkiye'nin Ukrayna'ya insani yardım ve enerji desteğiyle tahıl koridorundaki gelişmeler ele alındı. Buyurun buradan yakın. Ukrayna'ya enerji desteği. Yani şimdi bu ne anlama geliyor olabilir ki? Bu ifade kalıcı barışın sağlanması, arabuluculuk çalışmaları, esir değişimi gibi konuların arasında kaynadı gitti. Ama biz e, düşünce jimnastiğimizi hemen yapıp ufak da bir araştırma yapınca Türkiye Ukrayna'ya nasıl bir enerji desteği verebilir diye düşününce şöyle seçenekler çıkıyor. Mesela ya jeneratör falan gönderirsiniz ki hiç akla yakın görünmüyor. Ya efendim yenilenebilir enerji kaynakları için e, biliyorsunuz bu konuda Türkiye dünyada sayılı ülkelerden biri. Yenilenebilir enerji, rüzgar, e, güneş enerjisi konularında ciddi ciddi kafaya oynuyoruz. Gider böyle bir tesis kurarsınız. E bu da savaştaki bir ülkede çok zor. Ya da Bulgaristan'a doğalgaz yolladığınız boru hattıyla doğalgaz yollarsınız Ukrayna'ya. Evet, aynen öyle arkadaşlar. Çok şaşırtıcı bulacaksınız biliyorum ama Bulgaristan'a gaz yolladığımız hat ta Ukrayna'ya kadar gidiyor. Adı da Transbalkan boru hattı. Yakın zamana kadar bu hat tamamen kullanım dışıydı ama hazır bir kenarda da bekliyordu. E bekliyordu demek ki kullanmanın zamanı gelmiş görünüşe bakılırsa. Artık o gazın e, parasını Ukrayna'dan tahıl olarak mı alırız, para olarak mı alırız, e, yoksa teknoloji olarak mı alırız? Orasını bilemem. İhtiyacımız olan pek çok teknolojiye Ukrayna'nın sahip olduğunu, işte silah, roket, e, optik e, pek çok konuda zaten biliyoruz ve onlarla işbirliklerimiz de vardı. E, bir şekilde o hesaplaşma illaki yapılır. Bu arada hiç unutmadan söyleyeyim. Geçen hafta hani beş buçuk trilyon metreküplük Karadeniz doğalgazına ilişkin bir video yapmıştım ya.
Bundan sonra yeni bir bilgi kulağıma geldi. O da Karadeniz'de aslında en az yedi nokta altı trilyon metreküp doğalgaz kaynağı olduğuna ilişkin yabancı kaynaklı bir haber olduğunu duydum. Bunu araştıracağım. Bu bilgiyi bir sonraki videomda sizlerle paylaşmayı e, diliyorum. E, ve arkadaşlar e, bugünlük kalın sağlıcakla diyorum.